Arkadaşlar herkese merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umuyorum ki iyisinizdir. Her şeyden önemlisi sağlığınız yerindedir, enerjiniz yerindedir umuyorum ki. Bugünkü açılımımızda yine aklımdaki kişiye bir bağlanacağız. Duyguları, düşünceleri, durumu nedir? Bir bakacağız, anlamaya çalışacağız. Açılımlarımı abone olarak izleyenler, dinleyenler için yapıyorum. Aynı zamanda da bu videoya, bu açılıma kim ne zaman denk gelirse o andan itibaren geçerli olsun ve bir farkındalık yaratsın. Niyetlerimi bu şekilde alıyorum. Kartlarımızı karıştıralım ve seçelim. Ben kartlarımı karıştırırken sıkılırsanız biraz ileriye alabilirsiniz arkadaşlar. Ha, ama kartları karıştırırken önüme bir kart düştüğünü görüyorsanız orada bir durun. Çünkü e, önüme düşen kartın bize ne duyurduğunu ben de sizlere duyurmaya çalışıyorum. Düşündüğüm insanın düşüncelerinde ne var? Düşündüğüm insanın düşüncelerinde ne var? Sizin düşündüğünüz insanın arkadaşlar, soruları sizin yerinize soruyorum. Düşüncelerinde ne var?
Çok karıştırmadım arkadaşlar. Karıştırmam gerektir, gerektiği kadar karıştırdım. Haberiniz olsun. Bazen çok karıştırıyorum. Yani hakkınız oluyor hani çok karıştırdın derken ama bugün çok karıştırmadım. Peki şöyle bir açalım bakalım. Konuşturma kartlarımdan da seçeceğim birazdan. Hmm. Şimdi arkadaşlar bu insan birazcık kafa karışıklığı yaşamış. Bu yaşadığı kafa karışıklığı ile birlikte sanki bir sessizliğe gömülmüş gibi. Ancak bu sessizliğe gömülmesi ona iyi gelmiş. Daha da doğrusu sizin ilişkinize iyi gelecek gibi duruyor. Çünkü kendisini anlama noktasında hani aslında çıkan problemlerin belki de kendinde yenemediği duygulardan, yenemediği durumlardan kaynaklı olduğunu algılama yönünde ilerlemiş arkadaşlar. Hani bu aranızdaki sessizlik buna neden olmuş. Bu insanın sanki böyle hani o kafa karışıklığı birazcık netleşecek gibi ya da netleşiyor diyebiliriz. Anın içerisindeki duyguları, düşünceleri ne alemdeymiş? Bu ilişki birazcık yarım kalmış sanki arkadaşlar, tamam mı? Ve anın içerisinde yine bakın bu aranızda sanki hani ipler birazcık gerilmiş ve bu insan hani kendi içerisinde çekilmiş dedim ya. Bu geç, geçmiş, şimdiki zaman ve gelecek olan enerjiler olarak bakıyorum. Geçmiş zamanda da hani bu bu şekilde çıktı. Bu insanın kendi içine yönelmesi şeklinde çıktı ve anın içerisinde de bu hala bir yüzleşme yaşıyor. Aslını astarını öğreniyor. Birazcık geç kalmış sanki bir şeyleri anlama yolunda arkadaşlar ama olsun, yine de şu anda da bir yüzleşme yaşıyor ve aranızdaki şey sanki Yarım kalmış, birdenbire e, kesintiye uğramış gibi bir durum var. Bazıları için bir kıskançlık durumu da yaşanmış olabilir arkadaşlar. Ve e, burada sanki bu insan bir karara varacak gibi kadersel bir durum söz konusu olabilir. Bir yön belirleme, e, ne tarafa gideceğine karar verme. Hani zaten bir yüzleşme yaşıyor ya, e, o anlaması gerekenleri anlıyor ya şu anda. E, işte bununla alakalı da bir e, karar vermek ve hani hatta bu, yani bu karar böyle alelade bir karar değil. Hani büyük bir karar. Belki bir şeyin sonlanması, yeni bir şeyin başlaması ya da bu insanda yeni bir döngünün başlaması. Tabii ki ilişkiniz adına da yeni bir döngünün başlaması söz konusu olabilir arkadaşlar. Şimdi burada bazıları için yani bir kıskançlık durumunun da yaşanmış olabileceğini söylemiştim. Burada bakın, ha, gelecek olan enerjilerde de yani bu insan bir şeylere kar- karar verecek ama hani bu aramızdaki se- arada bir sessizlik var ve eğer diyorsanız ki bu sessizlik ki diyorsun, diyorsunuz hani bu sessizlik ne zaman bitecek, hani merak ediyorsunuz. Sanki bu sessizlik birazcık daha sürecek arkadaşlar. Çünkü sizin bu aklınızdaki insan biraz e, katı karakterde olan, e, kuralları olan, dediğim dedik, çok kolay yönlendirilemeyen, daha çok yön vermeyi seven, yönlendirebilen, aslında lider vasıfları ön planda olan bir insan ama işte bu da onu birazcık böyle katı, kuralcı bir insan yapıyor. Hani dediğim dedik bir insan yapıyor. Biraz katı duruyor arkadaşlar hani ve bu sessizlik biraz daha sürecek gibi. Burada bu insanın bir yolculuk durumu olabilir arkadaşlar ve bazıları için eğer bu insan evli bir insansa bu yolculuk durumu onun çocuğuyla alakalı olabilir ya da hani başından geçmiş olan evlilikle, hani evlenmiş ayrılmış bir insansa mesela oradan bir çocuk varsa hani bu çocukla alakalı mevzu olabilir yani ya da hali hazırda hala hani evliyse zaten yine oradaki, orada bir takım meseleler olup ondan dolayı bir e, yolculuk gerekecek olabilir sevgili dostlar. Başka söylemek istediğim bir e, şey var mı diye şöyle bir e, bakıyorum. Bir diğer anlamda hani bu yolculuğun nelerle alakalı olabileceğini söyledim. E, ve bir diğer ihtimalde burada devletle alakalı bir durumu olabilir. Hani belki bir devlet dairesinde çalışıyordur. Başka yere tayini çıkmıştır. Gönderin, gönderilecek, gönderilmiş ya da gönderilecek olabilir. Onunla alakalı da bir yolculuk olabilir arkadaşlar. Şimdi gelecek olan enerjilerdeki o anlamı şöyle tekrar bir açalım mı? Bu insanın hani karakterine dair bize mesajlar verdi. Hala biraz böyle hani bir takım anın içerisinde yüzleşmeler yaşasa da ve bir karara varacak olsa da aranızdaki şey bir kere bir yarım kalmış, tamam mı? Bir yarım kalmışlık var burada.
E, hatta şöyle yapalım, baştan alayım ben burayı, bir özet geçeyim ya da bir saniye şurayı da açalım. Bakalım burası neyi söylüyor bize, neyin mesajlarını veriyor. Bakın yine burada bu insanın politik bir insan olduğunu, kıskanç bir insan olduğunu aynı zamanda bize gösteriyor ve bu insan yeniden bir yaratım sürecine girecek arkadaşlar. Kendi hayatıyla alakalı bir şeylerin daha düzenli olması ya da işte yeni bir yola girmek gibi bir takım durumlar var burada. Bu da zaten şu az önce söylediğim, hani belki bir tayin meselesi olabilir. Devlet kurumuyla alakalı bir yerden başka bir yere gönderilecek olabilir. Mahkemesi olabilir arkadaşlar ya da dediğim gibi bir diğer ihtimalde bu insan evli bir insansa eğer çocuğuyla alakalı evli, yani halihazırda ya şu anda evli ya da evlenip ayrılmış bir insansa çocuğuyla alakalı bir takım durumlar olup onunla alakalı da bir e, yolculuk durumu olabilir. Ama e, burada bu insan zaten hani bu yolculuk yolculuğa giderken e, mem- memnuniyetsiz gidiyor. İçinde bulunduğu durumdan e, memnun değil, memnuniyetsiz gidiyor. Özetlemiş de olduk ama e, şimdi gelecek olan enerjileri birazcık özetledim. Hadi bir baştan alıyorum. Ondan sonra ne yapıyorum? Konuşturma kartlarımdan çekiyorum. E, Bütün dinleyenlere tavsiye olarak melek kartlarımızdan ve bir yön göstermesi adına tabii ki şaman kartlarımdan çekerek açılımı noktalayacağım arkadaşlar. Şimdi şöyle, e, bu insan kafa karışıklığı yaşamış, e, aklı, kalbi e, birbirine karışmış, çok ne yöne gideceğini bilememiş ama en azından bir farkındalık yaşamış ki bu çok güzel bir farkındalık. Ne yaşarsa yaşasın o bütün şeylerin hani kendisinden kaynaklı olduğunu, aslında bütün yolların kendisine çıktığını fark etme durumu var arkadaşlar. Ve burada birilerine haksızlık yapmış olduğunu da fark edebilir. Belki kendisine haksızlık yaptığını fark etmiş olabilir. Belki size karşı haksızlık yapmış olduğunu fark etmiş olabilir. Ama burada sanki bu insan daha çok kendisine, yani ağır basan enerjiyi söylüyorum, tamam mı? Bir anlam olarak hani hangi anlamların açıldığını söylüyorum. Bir de ağır basan e, enerjiyi söylüyorum. Sanki bu insan e, kendisine haksızlık yapmış e, gibi addediyor kendisini yani. E, ve şimdi anın içerisinde de bir yüzleşme hali var. E, neyin ne olduğunu anlama durumu, ilişkinizin bir anda kesilmiş bir ilişki olduğu mesajını veriyor kartlar. Bu insan sanki bir yön belirleme durumu, kadersel bir durum yaşayacak ve hani ya yani büyük bir döngü sanki son bulacak ve yeni bir şeye giriş var burada arkadaşlar. Yeniden bir yol belirleme var. Aranızda kıskançlık durumları da yaşanmış olabilir. Gelecek olan enerjilerde ha bu insanın karakterinden birazcık bahsettik. Katı, kuralcı, dediğim dedik, otoriter bir karakter, kontrolcü bir karakter.
Stratejik bir karakter arkadaşlar ve kıskanç, kıskançlık durumları söz konusu. Bu insan sadece hani bu sizi kıskanması değil, yani burada hani genel olarak kıskanç bir insan. Başkalarının hayatlarına da hani hayatlarına da bakıp orada kendisiyle bir kıyaslama yapıp yani orada da bir ego, hırs gibi durumları dev, gibi duyguları devreye giriyor bu insanın. Karakter olarak bu tarz bir karakteri veriyor. Gelecek olan enerjilerde de hani buradaki sessizlik yine e, hüküm sürüyor arkadaşlar, tamam mı? Aranızda bu sessizlik biraz daha devam edecek. Bir yolculuk durumu, bir gidiş durumu var burada ve bu yolculuk e, zaten anlamlarını açtım, tekrar söylüyorum. Yolculuk devlet dairesiyle alakalı, kendi göreviyle alakalı bir yerden başka bir yere gönderilmiş, atanmış bir şey olabilir. Onunla ilgili olabilir. Mahkeme durumu olabilir ya da bu insan evli veyahut evlenmiş ayrılmış bir insansa ve çocuk sahibi ise çocukla alakalı bir durum olabilir. Son olarak da bir haber, haberle de bir yere gidebilir arkadaşlar. E bu zaten şeyle, şimdi bu ilk söylediğim şeyle de aslında bağdaşıyor. Hani tayin durumu varsa mesela haberi alıyor ve yola çıkıyor, tamam mı? Ama e, memnuniyetsiz, yani burada e, zaten içinde bulunduğu durum, durumdan memnuniyetsiz olarak yola çıkıyor ve ne olacağını çok kestiremeden e, yola çıkıyor diyebiliriz. Peki bizim durumumuz ne olacak? Yani işin özü burada bu insanın bir yüzleşme yaşadığını e, söylüyor. Karakterinden bahsediyor ve gelecek olan enerjilerde de sessizliğin biraz daha süreceğini söylüyor. Büyük bir karar verecek bu insan, bunu söylüyor. Peki biz ne olacağız? Bizim aramızdaki durum, bizim derken sizin arkadaşlar, soruları sizin yerinize soruyorum ya, orada bir karışıklık olmasın. Peki bu insanla bizim durumumuz ne olacak? Hmm. Arkadaşlar burada her ne kadar sanki bakın bir e, gitme durumları e, varmış gibi olsa da e, bu durum geçici bir durum olacak. Yani burada çünkü bu insan e, tekrar aranızda e, bir şeyler, o hani ya birbirinize karşı duyduğunuz arzuya, e, o arzuya gem vuramayacaksınız. Onu görmezden gelemeyeceksiniz sanki. E, o ateş yeniden bir harlanacak gibi duruyor sevgili dostlar, tamam mı? Peki konuşturma kartlarımızdan seçelim. Ne söyleyecek? Yani burada şimdi bir yere gitse de e, tekrar e, gel- gelmesi söz konusu olabilir veya tekrar bir e, bir araya gelme durumu var arkadaşlar burada.
Koç burcu olabilir aklınızdaki insan. Burçlara hep artı parantez veriyorum arkadaşlar. Çok da önemli değil yani hani nasıl çok da önemli değil. Şöyle hani son yaşadığınız şeyde mesela yani adam ne bileyim ben İkizler burcudur. Son yaşadığın olayda öyle bir davranış sergilemiştir ki bir toprak grubu gibi, bir Başak burcu gibi, Oğlak burcu gibi bir duruş sergilemiştir. Anlatabiliyor muyum? Hani o yüzden o değişken olabilir. Yani o yüzden hani hep artı parantez diyorum ya, onu demek istiyorum burç, burç bilgisi verirken. Gerçi zaten şöyle bir şey de söz konusu. O uyarıyı zaten yapalım. Şimdi burada ben hani bazı ihtimalleri söylüyorum ama değişmez mi? Değişmeyen hiçbir şey yok. Yani eğer hani davranış stili, durumlar, enerjiler değişmezse bu yol buraya doğru gidiyorun uyarısını veriyor bize aslında tarot. Yoksa hani ille de böyle olacak diye bir şey yok ve bu hiçbir zaman yok arkadaşlar. Hiçbir zaman ve hiçbir yerde yok. İlle de bu olacak diye bir şey yok. Düşündüğüm insan, samimi olup bana bir şey söyler misin? Daha önce tanıştığımızı ve sonraki yaşamda ve ondan sonraki her yaşamda sana geri dönüş yolunu bulacağımı bil. Bunu şöyle göstermek istiyorum. Bakın burada bir kupa şövalyesi var ve konuşturma kartlarında da ne diyor? Her zaman sana geri dönüş yolunu bulacağımı bil diyor arkadaşlar. Ve burada da bir e, değnek asını şöyle ortada göstermek istiyorum. Aslar zaten neydi? Bir başlatma enerjisiydi. Peki değnek olunca ne oluyordu? Ateşli duygular e, oluyordu. Arzular oluyordu. Peki bir tane daha kart seçelim. Hani şurada bir, bir yere gitmekten bahsetmiştim ya. Burada konuşturma kartlarında da aynı zamanda ne dedi? Ee, nereye gidersem gideyim geri dönüş yolunu bulacağım diyor. Bir şey daha söyler misin? Sana olan özlemim hiç dinmiyor. Bu beni sürekli şaşırtıyor. Peki melek kartlarımız abone olarak izleyen dinleyenlere ne söyleyecek? Işığa git dedi. Karanlığı bırak. Düşüncelerinle, konuşmalarınla ışığı yarat. Kabusunu değil. Fark ettiniz mi? Burada e, diyor ki odağını değiştir. Yani o odağın, o e, şey kamera neredeyse yönü değiştir. Karanlığa odaklanma, karanlığı bırak e, ve düşüncelerinle, konuşmalarınla kabusunu değil, ışığını yarat diyor arkadaşlar.
Hadi şaman kartlarımızdan da bir çekelim. Olmazsa olmaz. Gelsin bakalım. O bize ne söyleyecek? Dinleyenlerde olumsuz, karamsar bir hava var sanki. Ee, sanki hani e, öf yine mi böyle oldu ya da hani e, biraz böyle çökmüş veya tamam hayır olmayacak ben biliyorum hani e, modu var sanki arkadaşlar ama burada e, gelen kartlar böyle söylemiyor. Henüz bir şeyin bitmemiş olduğunu ve aynı zamanda da odağını değiştirirsen e, senin için daha iyi olacağını söylüyor. Bir yön gösterir misin? Bir şeyleri anlamamıza yardımcı olur musun? Dünya bekçisi dedi arkadaşlar. Bakın numerolojik olarak hani burada da bir dokuz rakamı var. Ee, şurada da zaten hani bir e, döngünün ya bir döngü sonlanacak, yeni bir döngü başlayacak olabilir. Ee, yeni bir yaratım durumu var burada. Yeni bir şeylere gitmek, yeni bir yol açmak, e, bir döngüyü kapatmak. Büyük bir karar var, büyük bir dönemeç, büyük bir yol ayrımı var arkadaşlar burada. Ee, hani numerolojik olarak da şurada bir onu da duyuruyor yani aynı zamanda. Dünya bekçisi kartıyla geldi. Bakalım dünya bekçisi bize neyi duyuruyor? Hemen okuyorum arkadaşlar. Dünya bekçisi bize ne söylüyor? Küçük başarı ve kazanç hayallerinizi aştınız ve şimdi en çılgın beklentilerinizin ötesinde büyük hayaller kurmaya hazırsınız. Dünya bekçisinin örtüsünü alın. İhtiyacı olan ve bir süredir iletişimde olmadığınız dostunuza uzatın. Evcil hayvanlarınıza iyi bakın ve sokak hayvanlarını besleyin. Bahçenizi temizleyin çünkü bu dünya ile ilişkinizin bir yansımasıdır. Kutsal hayali büyütün. Kişisel hayatınız güzelleşecektir. Unutmayın, artık bu bu bireysel bir konu değil diyor sevgili dostlar. Evet, bugünkü açılımımız da bu şekildeydi. Diliyorum ki bir farkındalık oluşmasına, bir şeyleri fark etmemizde vesile olmuştur. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu açılımla, bu videoyla aramıza yeni katılan abonelerimize de tekrar hoş geldiniz diyorum. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Başka bir açılımda tekrar görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar.